Barış Pehlivan, yok artık deyip volta atıyorum. Okuyorum, yok artık deyip volta atıyorum. Dönüp bir daha okuyorum. İnanamıyorum deyip tesbih çekiyorum. Sonra tekrar okuyorum. Evet, öyle yazmışlar. İddianamemizden bahsediyorum. Üç savcı imzalı iddianamede temel suçlama MİT mensuplarını ifşa etmek. Odatv özelinde biz de diyoruz ki cenaze haberimizde bir ifşa yoktur. Bizden önce ifşa edilen bilgiler vardır. Bu yüzden suçtan da bahsedilemez. Savcılar da bu savunmamıza yanıt veriyor. İddianamede aynen şöyle yazıyor. Haberde yer alan bilgiler ve fotoğraflar daha önceden ifşa olmuş bilgiler değildir. Yani biz daha önce ifşa edildi diyoruz, savcılar hayır edilmedi diyor. Şimdi ifşa neydi? Türk Dil Kurumu diyor ki gizli bir şeyi açığa çıkarmak. O halde savcılar da diyor ki ey Odatv, haberindeki bilgiler ve fotoğraflar daha önce açığa çıkmamıştı, ilk sen yayımladın. Bu da demek oluyor ki savcılık da daha önceden ifşa edilmiş olsa suçsuzdunuz demeye getiriyor. Durun, abarttığımı düşünmeyin. İddianameden devam edeceğim. Savcılar ifşa tezlerinin delili olarak şehit MİT mensubunun cenaze töreninden iki fotoğrafı örnek gösteriyor. Oda T V'deki haberde yayımlanan iki fotoğrafta cenazeye katıldığını ileri sürdükleri MİT mensuplarının görüntülerine yer verdiğimiz iddia ediliyor. İddianamede kalın harflerle vurgulanan, ilk defa denilerek kuvvetlendirilmeye çalışılan bu delille bak işte daha önceden ifşa olmamış bunlar, o yüzden suçlusunuz demeye getiriliyor. Bir özet geçmeliyim. Odatv, ifşanın ifşası olmaz, o yüzden suç yok. Savcılar, bunlar daha önce ifşa olmadı ki. Odatv, bizden günler günler önce mecliste, sosyal medyada ve haber sitelerinde şehit MİT mensuplarının isimleri, fotoğrafları, nasıl şehit oldukları ayrıntılarıyla ifşa oldu. Savcılar, tamam ama Odatv'de cenazeye katılan MİT mensuplarının görüntülerini yayımladı. Al işte ifşa. Şimdi koca dava geldi kaldı fotoğraflara. Yani Oda T V'ye yapılan asıl suçlama, şehit MİT mensubuna dair değil de cenazesine katıldığını iddia ettikleri MİT mensuplarının da olduğunu ileri sürdükleri fotoğraflar. Ama bir dakika, peki savcılar ne yazdıklarının farkında mı? Evet farkında. Ki bizim savunmamızı doğrulayan girdikleri bu yoldan çıkmak için bir çare arıyorlar. İddianameyi okuyunca önce diyorsunuz ki bulmuşlar bile. Savcılar diyor ki Anayasa Mahkemesi otuz Aralık iki bin on beşte bir karar verdi MİT Kanunu'na dair. Neymiş peki o karar? Savcılar diyor ki Anayasa Mahkemesi daha önce ifşa edilmiş olsa dahi suçtur diye karar verdi. Yine yakalandık mı yani?
Bundan iki yüz elli yıl önce Diderot ne demiş? Kuşkuculuk gerçeğe doğru atılmış ilk adımdır. O halde açtım, Anayasa Mahkemesi'nin ilgili kararına baktım. Öyle ya, savcıların çıkış yoluna kanıt gösterdikleri, dayandıkları referans orasıydı. Kaç kez okudum, saymadım. Anayasa Mahkemesi'nin kararında daha önce ifşa edilmiş olsa dahi yayınlamak suçtur cümlesi, yorumu, iması yok. Evet yok. İddianame yalan söylüyor. Bunu nasıl yapabilirler aklım almıyor ama olmayan bir Anayasa Mahkemesi kararı yaratılıyor. Yani, yanisi şu, İddianame de istemeden kabul etmek zorunda kalıyor ki ifşanın ifşası olmaz. Bundandır ki haberimizde şehit MİT mensubuna dair suç yok. O halde geldik fotoğraflara. Yani savcıların ilk defa diyerek ifşa suçlaması yaptığı cenazeden iki kareye. Savcılar bu fotoğraflarda MİT mensuplarının da olduğunu ifşa ediyor. Evet, savcılar ifşa ediyor. Ve biz ilk onlardan öğreniyoruz bu bilgiyi. Bakın haberimizdeki cümle aynen şöyle. Akhisar İlçe Kaymakamı Sabit Kaya, siyasi partilerin ilçe başkanları ve vatandaşların katıldığı cenaze. Yani Oda T V'deki haberde cenazeye MİT mensuplarının da katıldığına dair bir ima dahi yok. Ve keza şu açıkça görülmüyor mu? Daha önce ifşa edilmiş bile olsa, açık kaynaklarda yer de alsa Oda T V'deki haberde şehidin soy ismi var mı? Yok. Anne babanın isimleri ve soy isimleri var mı? Yok. Nasıl şehit olduğu bilgisi var mı? Yok. Cenazenin olduğu köyün adı var mı? Yok. Cenazeye ait video görüntüleri var mı? Yok. İşte tüm bunları yayınlamayan Oda T V, içinde MİT mensuplarının da olduğunu bilse cenazeye dair fotoğrafı yayınlar mıydı? Savcılar da biliyor ki Oda T V ilgili haberin tamamında iddia edilenin tam aksine MİT kanununa uygunluk ve şehidin ailesinin güvenliği için gerekeni fazlasıyla yaptı. Ve biz de biliyoruz ki zaten şehit cenazesi haberi de sadece bir örtü. Fiilden ziyade failin hedef alındığı bu örtünün altını deşifre etmeyi sürdüreceğiz. Barış Pehlivan, dokuz nolu Silivri Kapalı Cezaevi C üç blok numara yirmi.